Arkadaşlar öncelikle Gençlik Bayramınız kutlu olsun. Gençler için yani. Ablanız abileriniz varsa onların Gençlik Bayramı kutlu olsun. Neyse bugün arkadaşlar sizinle Ludo Party oynuyoruz. Yani Kızma Birader oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Yani Nevgam ediyoruz. Pardon, sesi yok. Heh. Ee, ben sarı olacağım. <clears throat> İsmimi de koyalım. Yanlış yazdım. Mavi olsun. Hepsi olsun arkadaşlar. Ya da olmasın. Olmasın. Au. Yok, mavi olmasın. Tamam olsun. Kırmızı olsun. Start diyelim ve benden başlayalım birim arkadaşlar. Güzel başlangıç. Arkadaşlar bu oyunda hile yapıyorlar. Neden? Dersiniz. Hep onlara altı çıkartıyorlar. Bana bir, iki, üç falan çıkartıyor. Bazen. Ama her zaman değil. Ben şimdi söylüyorum ya, mesela beni duyuyor olabilirler yani düşünceyle. <clears throat> Beni duyuyor olabilirler. O yüzden ben de, ben deyincesi yapıyorlar. Altı vereceksin, olacak bitecek. İşte böyle dediğime bakmayın. Ya veriyor ya vermiyor. Neyse. Vallahi oyun bakın verdi altı. Neyse arkadaşlar, yani bu oyun çok güzel. Öneririm size de. Hem dört kişilik kişiliğe kadar oynanabiliyor. Yani e, Duttu'da da var arkadaşlar. Duttu diye bir oyun var. Zaten Play Store'a yazınca çıkıyor bir tane köpek. Neyse onda da Ludo var arkadaşlar ama onun bir farklı. Karakterin üstüne basıyorsun, otomatik gidiyor. Bunda ise basıyorsun, böyle kırmızı bir nokta veriyor. Sana gideceğin yeri gösteriyor tabii ki de. Ve oraya gidiyorsun. Ama zaten arkadaş, oynayan arkadaşlarımız varsa bilir. Yani. Evet. Ben bir türlü çıkaramadım. Bak hile. Onlar nasıl çıktı? Ben hiç çıkamadım. Bir kere bile çıkamadım. Ha işte. Başladık hileye. Bak ikinciyi çıkarttı. Hile. Bu işte hile var. <clears throat> Bana niye hiç altı çıkmıyor? Anca çıkıyor işte. dört gelsin yiyeceğim. Hadi tamam.
Yeah. Hey.
Hey deme. Yedim işte. Arkadaşlar bu biraz komik yani. Böyle ses çıkartıyorlar ya, komik. Ama güzel. Bakın böyle nokta gösteriyor. Basıyorsunuz oraya, öyle gidiyor. Daha da üç boyutlu.
Yoo-hoo!
Bakın böyle oyuncuların üstüne bastığınızda sanki gidiyormuş gibi olur.
Yoo-hoo!
Basa, ben basıyorum. Siz basmıyorsunuz. Ama siz de basabilirsiniz. Yani basıyormuş gibi oluyor. Kendim, kendime gelince gerçekten basıyorum. <gasps> Basmayı unuttum. Ama ben yönlendirmiyorum.
Yoo-hoo!
Arkadaşlar biliyorsunuz dışarıda koronavirüs var. O yüzden evde kalıyorum. Ben de. Tabi arada bir yani daha bugün Yunus'la oynadık. Ama da sadece bugün. Yani yarın da izin var. O yüzden izinle çıkacağım. <clears throat> Ben zaten arkadaşlar normalde de çıkmıyorum. E, çok dışarı. Ya paten bineceksem ya da bisiklet falan bineceksem çıkarım.
Woohoo! Don't.
Güzel.
Woohoo!
Akşam yemeğinde bunu beklemiyordum. <laughs> Hızdan bir geldi. Kaçabileyim. Uuu arkadaşlar ilk ben sokacağım. Ama sokarken de değişik ses çıkartıyor. Çıkarmak istiyorum.
Yoo-hoo!
Bilmeyen arkadaşımız varsa da bir izleyerek öğrenebilir. Nasıl oynandığını.
Yeah.
Bak iki kere aldı. Bana verdi mi? O vermedi. Oo, ah. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beşe kadar gelirse atabilirim. Yani iki, üç, dört, beş. Soktum. İlk ben soktum bir de. Oha. Çok hızlı geldi. Yavaş gel. Yavaş gel oğlum yahu. Arkadaşlar vallahi yetişti bana. beş gelirse yer. beş mi? Yok yok. altı gelse bile yiyemez. Oo çıkaracağım.
Yeah.
Bunu kullanayım. Bunu. Ama kırmızı yer. İyi, önümüze atladı. Tamam, bana iki gelsin yiyeceğim kırmızıyı.
Oğlum bu ne ya? iki bir altı geliyor. Hiç de kötü bir şey değil aslında. Seni yok seni ilerleteyim. Pişman oldum.
Yeah.
Ama gerek yok.
Woohoo!
Bak pişman oldum şimdi. Attığıma pişman oldum ya. Bak soktu. Bana da iki kere altı geldi. Üç kere mi gelmişti arkadaşlar bana? Oha üç kere gelmedi bana. Ama şimdi geldi bir kere. Evet bana iki kere geliyor. Mavi arkandayım. Kırmızıdan öcümü alacağım arkadaşlar. Hem sizin için hem kendim için öcümü alacağım. Hay ben. İki, iki de bir birer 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 gidiyorum ya. Kırmızı kaçtı gitti. Eyvah arkadaşlar dört gelmesi lazım kırmızıya. Dört gelirse öne kaçar. Öne geçer. Soktu ki. Sokamadan yedik. Tamam ikinci kırmızının peşindeyim ben. Şu maviyi de yiyeyim de arkadaşlar önüme çıkmasın. Ama eğlenceli. Biraz sıkıcı ama eğlenceli yani. Böyle beklerken işte sıkıcı.
Hey.
Çıktı. Kırmızı da birincisini soktu. Herkes birini soktu. Arkadaşlar niye yeşili oyununu almadın derseniz ne bileyim almak istemedim. Çok oyuncu oluncası daha çok böyle sinirim bozuluyor. Bir yandan o bir yandan o hangi biriyle uğraşsam. Ben kırmızı daha seni yemedim. Sen mavi yedin lan. <laughs>
Yeah.
O da çıkarır. Yani çıkarır. Uuu çıkaracağım. Arkadaşlar ben hep böyle altı geldi mi çıkarma şansı yaparım. Tabii ki de herkes yapar. Şimdi düşünüyorum. Acaba çıkar gitsem mi yoksa kırmızı mı kovalasam diyecektim. Kırmızı kovalamayı seçtim. O yüzden yaklaştım. Bingo. Eyvah. Bunlar ikişer ikişer atlıyor. O yüzden biraz korkmaya başladım. Anam. Uf. İyice korktum. Tamam. Öcümü aldım. Kır mavi ne alt yapıyorsa yapsın. Ama yerinden çıktı. Ben sokarım bu çıkar. Mavi seni diyeceğim. Geliyorum arkandan mavi.
Aa, keşke soksaydım. Mavi kovalayacağım diye sokmadım. Zaten sokamam. Şu anda yemem lazım. dört gelirse yerim. Ona da üç gelirse. İyi. iki gelsin, sokmayacağım. Tamam, soktum. İkinci. Güzel. Arkadaşlar burada görüntü yapmadım. Hem mobizenle hem görüntü biraz güzel olmazdı. Yani aslında severim. Yani güzel. Ama işte istemedim. Hem yüz çok yer kaplıyor. Adam gitti vallahi. Yetişemedim. Zaten öç falan almayacaktım. Şimdi arkamdan kırmızı geliyor arkadaşlar. O yüzden kırmızıdan kaçmam gerekiyor. Ben de üçüncüyü götürüyorum. Yahu hep bir geliyor ya. Şimdi bir gelsin işte. Şimdi bana bir çok lazım. Teşekkürler. Bunu öc için yapmadım arkadaşlar. Sadece istediğim için yaptım. Ama hala birer birer gidiyoruz. Bu yüzden çok sıkıldım. Arkadaşlar mavi üçüncüyü sokacak. Onu engellemeliyiz. Ben birinci olmalıyım ve para kazanmalıyım. Arkadaşlar yüz yıldız kazanırsak, yani oyunları kazanınca yıldız veriyor. İşte kazanırsak yüz yıldızla farklı şey alabiliyoruz. Ee, yani kar alabiliyoruz, tren alabiliyoruz, taş alabiliyoruz. Yani zar. Zarları sayıyorum. Sadece zar değil, mekan da değişiyor. Mesela dağ oluyor, tren rayları oluyor, e, kar yeri oluyor işte. Öyle. Böyle atlayacağım. Pekala. bir, iki, üç, dört. Ben orada hesap yapıyorum. Sen gel ye. Böyle bir iş var mı? Çıkarsana ya. Daha bir oyuncum daha var ayakta. Ayakta kaldı. Dayandı en azından bu oyuncum. Ben yer miyim? Kırmızı. Göreceksin sen şimdi. Ha, üç gelsin. Gel gel gel. üç dedim. dört demedim. Hangi sayı istersem onu vereceksiniz bana. <clears throat> Şu anda da altı istiyorum. Ben kaç istiyorum? Kaç bir? beş istiyorum. Mavi öcümü alacağım, göreceksin.
beş istiyorum. altı veriyor ya. beş. Hı. Tamam. Öcümü alın, aldım. Ama sıra maviye geldi. Mavi de yedi. Ben gidiyordum orada. Gördünüz arkadaşlar, yedi beni. Cani.
Yoo-hoo!
Oha. İki kere altı verdi. Mavi soktu. Bunu ilerleteceğim. Ha yedi. Sokamadan yedi.
Woohoo!
<laughs> Yedi. Geri çıkardı. Ya abi bana da sen bir ver dur deme. La verirsin altıyı, oturursun yani. Yine yedi. O bu kırmızı maviyi çok sevmiş anlaşılan. Tadını çok beğenmiş. Yani. Ama bunu götüreceğim. Yoksa yiyecek beni. Mecbur gideceğiz. Oo iyi, aferin bak. Akıllandı sanırım. Bir kere daha ver altı. Sonra bir kere daha ver. Beş ver en azından, ne yapacağım ya. Eyvah, bu arada arkadaşlar biz maviden hiç kaçma planları yapmadık. Yani plan yapmamıza gerek yok da. Birazcık da kaçalım yani. Yoksa yiyecek bizi bu. Üçe üçe gidiyor. Ha. Ay İnşallah arkadaşlar bir gelmez mavi, yoksa bir yanarız. Bizim maviden önce intikamımız var değil mi? Öcümü aldım. Kırmızı sokarsa soksun, ben üçüncüyü sokacağım. Arkadaşlar burada basmadık. Evet. Ama ben basmayacağım artık, sıkıldım basmaktan. Yine de basayım. Bak iki kere aldım. Anam. Korktum lan biraz. Altı işte. Bana beni yiyecek diye. Uuu yedim. Arkadaşlar üç gelse. Aa ne yaptım ben? Üf, iyi. Önümüze atladı. Uuu arkadaşlar dört ile üçü yaklaştırdım. Tabii <clears throat> kırmızı bizi yemezse. Ben kazanacağım ama kazanabilirsem. Ya olamaz ya, yiyecek. İnşallah altı gelmez inşallah.
Hehe soktum. Yine inşallah altı gelmez inşallah. İnşallah. Tamam arkadaşlar kazandım. Yani. O ikinciyi soksun. Ben altıncı sonuncuyu sokacağım. Ve beni kimse engelleyemez. Arkadaşlar bu arada e, Dutlu'daki e, kızma birader yani böyle sonuna gelmeden yapamıyorsunuz. Eğer soktun ikincisi sonuna kadar gelmeden yapamıyor. Öyle. Arkadaşlar mavi bizi yemeden gitmemiz lazım.
Hey!
Kimse beni engelleyemez şu andan. Mavi altı gelse bile beni durduramaz.
Yoo-hoo! Dog!
Onlar yesin birbirlerini, ben sokayım. Of, İnşallah dört gelir bana da kırmızı beni yemeden girerim. Bir de mavi. Hayır olamaz, kaybettik. Arkadaşlar bu, buraya kadarmış. Yani sizi çok sevdim. Belki sokar bir gelirse. Arkadaşlar üç gelmesi lazım. Bu bizim kaderimiz. Eğer olmazsa bu iş biter. Kaçmam lazım. Olamaz. Arkadaşlar dört gelsin. Ne olur sana dört gelsin. Tamam. Altı mı? Bir kere daha. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar ödüm kopuyor. Kalbim kalbim küt küt atmıyor ama atıyor gibi. Aa, korkmaya başladım arkadaşlar. Çok fena. Yım. Hastaneye götürün beni. Aa, iyi. Artık rahatım. Çünkü önüme geçtiler ve rahatladım. Önümde beni yiyemezler. Ve kazanan İrem Oyun. Pardon, İrem Nur. Sonunda ve ilk defa kazanıyorum arkadaşlar. Ama bir kere daha kazanmıştım. Ama o da kazanalı çok. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Ben oyunu çok sevdim. Zaten seviyorum. Size de öneriyorum dediğim gibi. O yüzden herkese görüşmek üzere.